Evet, merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda sizlere şuradan şöyle görürsünüz. Ben bu şekilde satın alayım ama sizlere arkadaşlar toplamda iki tane yakışıklı Colt kostümü vereceğim. Ayrıca şimdi hemen öbürkünü de göstereyim arkadaşlar. İki tane de e, zombi Bibi kostümü vereceğim. Bu hesabımda yok tabii ki. Ben bunları almıyorum arkadaşlar. Bunlar yan hesaplarım olduğu için çok da önemli değil benim için ama sizlere arkadaşlar toplamda iki tane yakışıklı Colt, iki tane zombi Bibi kostümü. Tabii şuradan Bibi'ye tıklayamıyorum. Şuradan kostümü gösterme adına böyle yapacağım arkadaşlar. Zombi Bibi'yi alamam herhalde bu hesabı bu şekilde. Evet, zombi Bibi kostümünü de alacağız arkadaşlar. Bibi olmadığı için alamıyoruz ayrıca. Ee, iki tane zombi Bibi, iki tane yakışıklı Colt. Ee, hadi dört tane de arkadaşlar kitap kurtu pini. Kitap kurdu var ya. Böyle kitabın yanında bir tane yeşil kurt var. Ondan arkadaşlar. dört tane ondan, iki tane bundan, iki tane de yakışıklı Colt Q R kodlarını bu videoya ekleyeceğim. Hızlı bir şekilde almanız gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra gelenler abi yalan söylüyorsun ben alamadım vıdı vıdı yapmayın abi. O yüzden arkadaşlar alanlar hızlı bir şekilde alması gerekiyor. Yani kaçırmayın arkadaşlar. Bakın bunlar tek kullanım linkler olduğu için direkt hızlı bir şekilde alıyorlar. Sizler kaçırmayın abi. Kaçırırsanız üzülürsünüz arkadaşlar. Sonra da beni suçlamaya çalışırsınız. O yüzden geldiğin gibi böyle tıklayın abi, çatır çutur alın. Q R kod olarak videoya ekleyeceğim. O yüzden alabilirsiniz hemen. Evet, hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar alanlar bir daha almaya çalışmasın. En azından diğer kardeşlerimiz de alsın. Çünkü bazı kardeşlerimiz belki alıyor, almayı bildiği için diğerleri bilmediği için hızlı hızlı alabiliyor ama herkes alsın arkadaşlar. Alabiliyorsan bir tane al kardeşim. Bu arada Bonnie karakterini de çıkardık abi. Mega kutuları açmaya devam ediyoruz. Hadi bakalım mega kutuları yapıştırıyoruz arkadaşlar. iki yazdı. Oha, üç tane elmas verdi. Buna yedi yaz. Aa, beş yazdı. Aa, üçte parlıyor lan, oha. O zaman ee, o ne lan? Yıldız Şeli mi bu? O Yıldız Şeli be. Abi çok güzel kostüm değil mi arkadaşlar? Diğerinin kopyası ama bence bu daha güzel abi. Sizce? Bakalım gene bir on yediler yazdırabileceğiz mi arkadaşlar? üç yazdı. Geçenkine öyle yedi yazsın mı dedim, sekiz yazsın mı dedim. Bir anda on yedi yazmıştı arkadaşlar. Bu arada Dynamike'ımız geliyor. Üzerinde de Brock. Oha. Brock sahilde mi lan bu? Brock sahildeyi de aldık arkadaşlar. Bir tane de emoji alacağız galiba. Bir tane de rozet aldık. Gördüğünüz gibi iki tane kostümü çıkarttık bu hesaba da. Bence buna güzel bir şey geliyor arkadaşlar. dört yazdı ama bundan güzel bir şey alacağım gibi hissediyorum. Abi gerçekten bu ne lan? Abi güzel bir şey alacağız diyoruz. Güzel bir şey gelmiyor. O zaman güzel bir şey almayacağız abi. Kesin almayacağız bu arada. Aa, iki bin tane şey verdi lan. En azından <laughs> X katlayıcı iki bin gördük. Ya bu hesap şanslı olabilir arkadaşlar bu arada. üç ya, üç tane elmas verdi. Şanslı hesap. Hadi lan. Hadi bak senin şanslı olduğuna inanıyorum. Hadi. Oy, şanslı. Oğlum Viking Bull çok güzel kostüm değil mi arkadaşlar ya? İlerleyen zamanlarda güzel kostümler gelirse sizlere hepsini vereceğim abi. Bana, benim kanala abone olan şanslı be.
Haydi bakalım. Aha altı yazdı, altı elmas verdi. Dur, bundan güzel bir kostüm gelecek herhalde. Biraz değişik geliyor çünkü. Of of, Frank'in kostümü. Bir tane daha Frank kostümü verir misin derken karakter mi? Abo, Chucky Chucky Mickey bir şeyler çıkarttık arkadaşlar. Evet, bir tane Frank'in kostümü, bir tane de karakter almış olduk. Hadi bir efsanevi ver lan. Bu hesaptan bir efsane gelecek gibi hissediyorum. Gel lan efsanevi derken Colt'un kostümü geldi arkadaşlar. Rock yıldızı Colt kostümünü de aldık. üç tane elmas vermiş oldu. Bak şimdi yüz altı elmas geliyor. <laughs> Evet, yüz altı elması gördük, <laughs> geldik mi? <laughs> Evet, yüz altı. Aa, yüz altı geldi. Ben saymam abi. yüz altı e, şey geldi ama. Sonuçta yüz altı geldi arkadaşlar. Sayı olarak yüz altıyı bulduk arkadaşlar ama gel gör ki elmas değildi, altındı. Olsun, olsun. Biz gene buluruz abi. Önceki videomuzda bulmuştuk. Bunda da bir tane yüz altı elması gelecek abi. Yapıştırıyoruz abi. Aa, üç, iki, bir derken lan bundan bir şey ver lan. Bir kostüm ver lan. Hadi lan. altı. Evet, altı. Ver bakayım oradan bir dokuz. Evet, dokuzu gördük arkadaşlar. O zaman yirmi ver. Evet, yirmiyi de gördük derken o Jesse tatilde, yazlıkçı Jesse kostümü <laughs> almış olduk abi. Bak şimdi bak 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 bak. Bak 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 bak. Oy. Viking Bull kankam. Hep geliyorsun ha. Bakalım bundan ne gelecek. beş yazdı. altı, dört, üç, iki, bir derken bir tane rozet aldık. Geliyor mu? üç, iki, bir gelmedi abi. Ulan üç tane elmas ne abi? Hadi beş tane elmas ver lan. Hadi beş elmas ver. Aa, gene üç tane. Ulan bu hesabı arkadaşlar. Demek ki üç, üç, altı tane elmas topladık be. O zaman gelsin yüz altı elmas. Hadi gel lan. Abi bu videoda yüz altı elmas çıkartmak istiyorum. Gene üç. Gene, gene üç verdi bize ya. Hep üç elmas veriyorsun be. Aha geliyor lan bu sefer yüz altı elmas. Aa gene üç elmas. Oğlum şaka mısın la? altıya da al yani üç elmas vermezsin. Hadi bir daha üç elmas ver. Oy, ben size ne dedim? Ben size ne dedim abi? yüz elması, yüz altı elmas çıkartacaktım ama değil mi lan biz? yüz elmas çıkarttık abi. Üzerine de yüz altı elmaslı kostüm gelsin. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, Şerif yardımcısı Brock'la beraber bence bu altı elmas diyelim. yüz elması da çıkarttık abi. yüz altı elmas buradan aldık diye düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz? <laughs> Ama yani ben arkadaşlar dedim size o yüz altı elması yüz elması alacağım dedim yani. Sonuçta yüz elmas aldık. Belki bir yüz altı elmas da alırız abi. Alırız. Bence alırız bir tane. Bak bu hesap fakir bir hesaba benziyor. Bence buna verir derken üç elmas. Oha, bir fakir hesap dedik. Fakir hesaba bin altın verdi lan. Hesap zengin oldu anasını satayım. Gerçekten. Oğlum bu ne lan? Bu ne oğlum? Geliyor geliyor.
Aha geldi işte bak, bundan yüz altı elmas geliyor. Bak izle. yüz altı elmas derken altın. Oha dört tane kostüm çıkacaklar herhalde. Altın Barley. Neydi lan bunun adı? Viking Bull. Üzerine de El Primo, Jesse bile. <laughs> Evet gördüğünüz gibi iki tane kostüm çıkarttık arkadaşlar. Çok iyi abi. En azından en azından kostümleri aldık abi. İki tane kostüm yeterli bizim için. Bak şimdi efsanevi geliyor. Bak şimdi efsanevi. Oğlum bu kutulardan, bu mega kutulardan efsanevi karakter çıkartanınız oldu mu lan? Oo. Cidden arkadaşlar efsanevi karakter çıktı mı size bunlardan ya? Evet son mega kutumuzu açacağız ama şurada otuzuncu bilmem ne ödülü varmış arkadaşlar. Onu açalım. Zombi Bibi kankamız neydi lan bu? Zombi Bibi değil lan bu, bilmem ne Bibi'ydi. Korsan Bibi kostümü varmış. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Oo, Barrel, barrel, barrel. Barrel mıydı lan? Barrel mıydı? Barrel mıydı? Değişik bir karakter arkadaşlar. Hiç kullanmayı sevmedim. Kendisini de sevmem derken sekiz. Öf, son anda arkadaşlar bakın son mega kutu sekiz yazdı. yedi, altı, beş, dört. Oy, ne diyorsun? Abi bu El Primo'nun bu kostümü gerçekten mükemmel ya. El Rey Primo, El Rey El, El ondan bundan işte arkadaşlar. El Rey El <laughs> Oğlum bu kaç elmaslık kostümlü lan? Oha arkadaşlar bu El Rey kostüm kaç elmastı bu? Sen kaç elmassın lan? Şşş. Brrr. Ben bunu merak ettim arkadaşlar. Profil resmini falan da var ya. Bedava. Oğlum seksen elmas da profil resmi falan oluyor mu lan bu? Kaç elmas lan bu harbiden? Dur lan merak ettim arkadaşlar. El bilmem ne Primo kostümü kaç elmas lan? Şuradan bir tane hesaba girelim. Gel bakayım el bilmem ne dırın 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 dırın. Neredesin lan El Primo'nun dırın? Lan dur ya kardeşim ben seni istemiyordum ki. Hadi seni de alayım diyeceğim. İlk olarak önceki teklifi al. Aldım ya oğlum önceki teklifi. Dalga mı geçiyorum benimle? Vermiyor mu lan öbür teklifi? Aa, çok ayıp. Ya bu ne abi? Lan bir kostüme bakacağım ben. Tamam bir gidin. Ya abi Allah Allah. Ödül verdikçe ödül veriyor ya. Arkadaşlar yani hesap bakın ödül ödül ödül, ödül üstüne ödül yani. Bir burada ödülleri var. Efsanevi veriyor. Ha bir de burada ödülleri var. Bak burada da efsane veriyor. İki tane ödül veriyor bak bu hesap. Bedava bedava. E, on yıl sonra hesaplarınıza girin. Size de öyle bedava ödüller veriyorlar arkadaşlar. Ama on yıl sonra girmeniz lazım. La ben buraya niye girdim ya? Neyse değiştir ya. Ver lan Kenji'yi bana. Tamam hala kala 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 aynen kardeşim. Oğlum ben ne yapacaktım? Savaşlardan bir kostüme bakacaktım alt üstü ya. Neredesin lan? Aa has. Oha yüz kırk dokuz elmasmış lan. Vallahi arkadaşlar yüz kırk dokuz elmaslık kostümü bedavaya aldık. Her neyse. Bugün size Bundan mı verecektim lan ben? Oğlum ben hangi kostümleri verecektim lan? Bundan vermiştik ya. Bugün hangi kostümleri veriyordum arkadaşlar size ya? Yakışıklı Colt'la Zombi Bibi. Ha tamam. Doğru. Yakışıklı Colt vereceğiz. Bir de Zombi Bibi veriyoruz abi. Benim kafa da gitti arkadaşlar ya. Her neyse ben size beleş ödülleri vermeye devam ediyorum arkadaşlar. Ama ilk gelen alıyor abi. Sonra gel- gelenler de bana sövüyor. Sövmeyin abi. Yapacak bir şey yok. İlk gelip o Q R kodu okutmanız gerekiyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka videolarda görüşürüz. iki yüz bin abone yapın. Bu videoda atabildiğiniz kadar like atın abi. Görüşürüz.